Şimdi yedi Haziran seçimlerinde ilginç bir durum oldu. Yani belki kısmen insanlar böyle bir sonuç bekliyorlardı ama umumi manada böyle bir manzaranın çıkacağına kimse ihtimal vermiyordu. Şimdi bu sonucu yorumlarken hatta seçimin hemen arefesinde AK Parti'ye oy verenlerin biraz üzüldüğüne de şahit olduk. Aslında farklı bir cepheden baktığımızda hiç de üzülünecek bir durum yok. Neden yok? Bir oy kaybı var. Yani yüzde sekiz on civarında bir oy kaybı var. Neden insanlar üzülmesin? Önce hadiseye şöyle bakmak lazım. Her şeyde bir hikmet vardır. Hikmet nazarından baktığımızda bu seçimin tam da olması gerektiği gibi olduğuna şahit oluyoruz. Bunun bir <clears throat> misalini e, hatırlatayım. E, Refah Partisi döneminde Fatih Belediye Başkanlığı seçimi söz konusuydu. Refah Partisi'nin kazanacağı neredeyse yüzde yüz, yani kesin kazanacakları bir pozisyon söz konusuydu. Bunlar Allah dostlarından birine sorduklarında aldıkları cevap şu: kaybedeceksiniz oldu. Şaşırdılar tabii, yani nasıl olabilir? Burada kaybetme ihtimalimiz yok gibi. Hakikaten de sonuçta kaybettiler. C H P kazandı. Olmadık bir şekilde bir sürpriz yaşandı. Sonra o sözü söyleyen ehlullah, Allah dostu <clears throat> dedi ki bunlara, iyi oldu dedi. İyi oldu. Karşı tarafın kini ve öfkesi biraz dindi. Şimdi hikmet gözüyle baktığımızda AK Parti'nin bu seçimlerde oy kaybına uğramasında bu misale benzer bir hakikat görüyoruz. İkincisi, karşı tarafın kininin sönmesi bir tarafa, <clears throat> AK Parti'nin içindeki tembeller, aylaklar, neyse, varsa hainler, varsa diyorum hainler, biraz kendilerine çeki düzen verecekler. Samimi unsurlar da böyle bir fırsatı yakaladıkları için aslında sevinmeleri gerekir diye düşünüyorum. Üstelik bir de sonuçlar itibariyle <clears throat> öyle bir şey oldu ki bir lütuf var burada. Yani bu, bu yenilenmenin gerçekleşmesi için bir lütuf söz konusu. O da <clears throat> ak Parti iktidardan düşmüyor, yüzde kırk bir oy potansiyeli söz konusu. Karşı taraf da koalisyon kurabilecek bir pozisyona giremiyor. Burada enteresan bir durum var. Bunu da AK Parti'nin çok iyi değerlendirmesi lazım. Hem sosyolojik açıdan hadiselere nasıl bakılması gerektiğini bir daha süzgeçten geçirmeleri lazım. Hem de hadiselere hikmet gözüyle bakmanın neler kazandırabileceğine dair bilgi sahibi olmanın yollarını açmalılar diye düşünüyorum. Hem İslami camiada hem de İslami camianın dışında diyebileceğimiz, yani İslami camianın dışında derken hani çok da İslam kendisini ilgilendiren, ilgilendirmeyen insanlar için söylüyorum. Hepsinde bir korku hasıl oldu. <clears throat> O korku insanların e, söylediklerinde hissediliyordu. En azından satır aralarına dikkat edenler bunu gördüler. E, çünkü insanlar nihayetinde Said Nursi Hazretleri'nin ifadesiyle halkın aklı gözündedir. Gördüğüne inanırlar. Dolayısıyla görünen manzara hiç de halk açısından müsbet bir manzara değildi. Onun için bir korkuya e, düçar kaldılar. Hatta bunu açıkça söyleyenler de vardı. Biz AK Parti'nin bir ders almasını istiyorduk ama bu kadarını beklemiyorduk doğrusu diye. E bir anda işte doların fırlaması, şunun bunun olması, iş adamlarının yatırımla alakalı bir takım tedirginlikleri falan derken böyle bir manzara söz konusu oldu. Yani bir bakıma biz ne yaptık cümlesini sarf etmiş oldular. İslami camiada bunun içinde. Ama bir de şöyle bir şey var tabii. Fanatik bir parti taraftarı için böyle bir pişmanlık söz konusu olmaz. Veya fanatik bir Türkiye düşmanı için, fanatik bir İslam düşmanı için bu şeyler söz konusu olmaz. Onlar için batsın memleket de benim partim iktidara gelsin ama memleket batsın. Yani bu şuur çok farklı bir şuur. Bunu da bazı kesimlerde kısmen görebiliyoruz.